Psikoloji profesörü olan Enver Sarı hocamızla beraber ona ergenlerde intihar vakaları ve kendine zarar verme ile ilgili sorular soracağım. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Soruyorum.
E, buyurun.
İntihar girişimi için erken uyarıların görüldüğü bir ergene ilk önce nasıl bir müdahalede bulunulmalıdır?
E, yani erken uyarılardan kastettiğiniz daha önce bir intihar e, girişimi olması mı yoksa size e, söylemesi mi?
Belirtileri olarak düşünün. Hani depresyon gibi belirtiler var.
Evet. Yani e, belki e, yani ön belirtiler e, varsa açıkça okul e, psikolojik danışmanı olarak veya psikolojik danışmanlar olarak e, açıkça bunu e, sormamız gerekiyor. İntiharı düşünüyor musunuz? E, veya in, intiharı girişiminiz oldu mu şeklinde e, sormamız lazım. E, bunu e, bunu sormamızda bir sakınca yok. Yani eğer e, danışan yaşamın anlamsızlığını, e, işte hiçbir şey yapmamayı e, düşünüyorsa e, bunu e, er, ergene e, söylememiz, sormamız lazım. Yani e, hiç intiharı düşündünüz mü? Veya intihar girişiminiz oldu mu? Veya planladınız mı? Veya e, intiharı e, böyle düşünüyor musunuz, hayal ediyor musunuz? Sorusunu e, yöneltmemizde e, bir sakınca yok. Belirtilerini gördüğümüz e, danışanlarda.
Peki hemen hemen sorabiliyor muyuz yoksa bir süre gözlem yapmak zorunda mıyız?
Bu birinci sorumuz bu. Evet. Yani e, şimdi e, işte e, depresif belirtileri yoksa, hayattan neşe alıyorsa, e, e, yani belirtiler yoksa e, sormamıza gerek yok.
Hı hı.
Ama dinleyip yani e, hayatın anlamsızlığı ile ilgili, işte de, depresif belirtilerle ilgili e, bir e, durum gördüğümüzde bunu sormamızda fayda var. Yani hemen sormuyoruz tabii, bir dinliyoruz danışanı. E, ondan sonra soruyoruz.
Kötü günler geçirdiğini düşündüğü için kendisine zarar veren bir er- ergenin intihar girişiminde bulunması olasılığına da yüksek ihtimal olarak görebilir miyiz?
Yani e, bu, burada bir kavram var. E, belki e, psikolojik dayanıklılık veya yılmazlık denilen bir kavram var. E, bunu böyle bir genelleme yapamayız. Yani bazı ergenler e, dayanıklıdır, psikolojik dayanıklılığı yüksektir, yılmazlığı yüksektir. E, onlar bu yaşadıklarından bir ders çıkartabilir. Ama e, Bazıları ise dayanıklılığı veya yılmazlığı düşüktür. Onun için e, yani e, her kötü yaşantı geçiren kişi işte intihar e, eğilimlerinde olacak diye bir sonucumuz da yok. Yani e, orada e, yılmazlığı, yani psikolojik dayanıklılığı e, bizim için bir esas olarak karşımıza çıkıyor. Onu incelememiz lazım.
Evet. İntihar giriş, intihar girişimi için erken uyarıların görüldüğü bir ergene ilk önce nasıl bir müdahalede bulunulmalıdır?
E, yani bunun için e, ben e, aday psikolojik danışmanlara e, bir psikolojik danışma tekniği öneriyorum. E, yani bu çok etkili bir tekniktir. Çünkü e, intihar girişiminde e, başkalarından e, intikam alma duygusu vardır. Yani e, o, onlara. E, yani sonuç olarak başkalarını dünyayı yok edemeyen birey kendini yok etmeyi e, seçmiştir. E, onun için e, bir de yaşamın değerini, anlamını ele almak için e, e, cenazesini hayal ettirme tekniğini e, öneriyorum. Soracak mısın nasıl bir teknik oldu?
Yani isterseniz evet.
E, yani danışana e, farz et ki işte e, öldün, e, şu an cenazen var, e, cenazende kimler var, senin için ne diyorlar? E, pekala ölüm, ölüm sebebin ne? Ölüm sebebin e, intiharsa ne diyorlar? Yoksa başka bir şeyse ne diyorlar? E, kimler bulunuyor, ne söylüyor, neler söylüyor şeklinde e, sorarsak, yani o intihar anını yaş- yaşatırsak, danışan kimlere önem veriyor, kimlerden intikam almak istiyor, niçin yaşamını anlamsız kuruyor, bunu daha iyi anlayabiliriz.
Okullarda düzenli olarak öğrencilerin geçirdikleri bu zor dönemin geçici olduğunu anlatabilmek için neler yapılabilir?
Evet, yani e, özellikle e, okul psikolojik danışmanları ergenlik döneminde grup rehberlikleri yapmalı. Yani öğretmenlerden e, dersleri almalı e, ve orada o grup rehberliğinde ergenlik e, dönemin, döneminin özellikle e, yaşamın çalkantılı bir e, yılı olduğu ve bu dönemde e, oluşan e, sorunların bundan sonraki dönemlerde kendiliğinden geçeceğini, bunları bir akne gibi, bir sivilce gibi düşünmeleri gerektiğini, ergenlik döneminin özelliklerini bilişsel olarak onlara anlatmamız gerekiyor.
İntihar girişiminde bulunmuş bir ergene daha sonra aile ve sosyal çevresi tarafından nasıl bir davranış sergilenmelidir?
Eğer intihar girişimi de bulunmuşsa e, mutlaka e, psikiyatriye yöneltmemiz gerekiyor. E, okul psikolojik danışmanları veya aile, aileler olarak. E, bu girişimi e, ile onun çok değerli hissetmesini sağlamamalıyız. E, bu durumun olmamış gibi herkesin hayatında bir e, hatası olabileceğini, onun da bunlardan birisi olduğunu anne babalar ortaya koymalı veya öğretmenler e, böyle algılamalı. E, yani e, tabii bunun yanı sıra e, daha duyarlı olunmalı, e, daha iyi dinlenmeli e, danışan ve onun e, sorunlarına daha iyi yaklaşılmalı. E, yani bir yandan yokmuş gibi gözükürken anne babalar bir yandan da duyarlı olmaları gerekir. E, yani bir o kendini değerli görme, kendini takdir etme, işte e, yoksa bak yine yaparım gibi e, durumlar oluşmaması için yani bir yer, yerde onaylamayacağız. E, ama bir yerde de onu suçlamayacağız. Herkes hata yapabilir e, diyeceğiz. Tabii mutlaka intihar girişimi varsa mutlaka e, psikiyatriye yönlendirmemiz gerekiyor. Okul psikolojik danışmanları ve öğretmenler e, olarak ve e, anne babalar olarak mutlaka e, bir ergen çocuk psikiyatrisine gönderip e, bu, e, bu bunun gözetimin altında olması gerekiyor.
Peki hani kendini değerli hissetmesi dediniz ya, bu onun işte üzerine fazla düşünmesi gibi bir şey mi?
Hı hı. Yani şimdi bazen gerçekten e, kişi yaşamı anlamsız görür, böyle bir girişimde bulunur. Bazen ise kendini değerli gösterebilmek, ilgi çekebilmek için de bir araç olarak bunu yapabilir. Yani eğer bunu bir araç olarak yapıyorsa onu kullanmasına anne babalar izin vermemeli.
İntihar girişiminde bulunan ve başarısız olan bir ergen için bu olay bir travma etkisi yaratıp hayatında olumsuz bir etken olarak kalıcı zararlar verir mi?
Yani yine böyle yani psikolojide biz e, hepimizin parmak izleri farklı olduğu için çok genellemeler e, yapam yapamayız.
E, yani ne şekilde bir intihar girişimi oldu, başkalarına zarar verdi mi, kendisine zarar verdi mi, kalıcı bir zarar verdi mi bu intihar girişimini? Bunlar önemli. Yani eğer intihar girişimi kendisine bir zarar e, verdiyse ve onun bir hastalıkla onu devam ediliyorsa tabii ki bir travma olarak devam e, edebilir. E, ancak e, e, yani e, olumsuz yaş- yaşantıları çabuk unutulduğumuz ve çabuk bastırdığımız için e, bir travmatik etki e, göstermesi e, söz konusu e, olmaz. Çünkü birey e, kötü yaşantılarını, olumsuz yaşantılarını sürekli e, siler. E, ancak e, bu nasıl olabilir travmatik bir yaşantı? Yine ilgi çekmek için, bak ben hani intihar girişiminde bulundum, beni üzerseniz tekrar intihar ederim, e, intihar girişiminde bulunurum, ha beni üzmeyin gibi bir e, araç olarak kullanıldığında sanki bir travma yaşıyormuş e, gibi e, ortaya e, çıkabilir.
Ergenler intihar düşüncesiyle nasıl baş ediyor? Onları bunu yapmaktan vazgeçiren şey ne oluyor?
E, yani e, ergenlik döneminde kişiler arası ilişkiler çok çok önemli. Akran ilişkileri çok çok önemli. E, akranlarıyla, arkadaşlarıyla e, iyi vakitler geçirebilmeleri, sosyalleşebilmeleri, çevrelerinin olması e, öğrencileri, e, ergenleri daha çok yaşama bağlıyor. E, bir başka işte e, derslerinin yan, yanında e, kendini ifade edecek sanat, spor gibi etkinliklerde bulunan, özellikle spor etkinliklerinde bulunan e, ergenlerde e, ergenler e, bu tür yaşamın anlamsızlık duygularında daha e, iyi başa e, çıkabiliyorlar. Onun için bu tür çocuklarımızı e, spor ve sanat gibi etkinliklere yöneltmemiz e, onların yaşama bağlı kalmasını daha da e, güçlendirecektir.
Tamam hocam. Teşekkür ederiz.
Pekala, ben de teşekkür ediyorum. E, herkese hayırlı günler diliyorum.